Merhaba arkadaşlar. Şimdi bur burada ben yeni model Duplex ev satın aldım. Böyle üçlü, çok güzel. Kimse giremiyor. Çünkü bura kapımız, bakın anahtar anahtarımızı alalım. Çık, çık. Bakın anahtarımız da mavi mavi. Çık, çık. Bakın hırsız girmez. Yani bir kadın girmez. Kadın, insan girmeden kapatalım kapımızı. Bura kapı. Bu da kapının önünde uyumayı seviyor. Yani bura e, onun odası, burası da burası da kapımız. Yok burası. Osman şurada uyuyor odasına. Bura odası, bura kapı. Kızım, kızım, anne biraz daha uyuyacağım. İyi tamam. İki saat daha uyu. Kızım, hadi sen de oyuncak oynayacağım. Hadi kalk. Yes. Ne oynayalım? Ee, o zaman bu kızlar tezgaha çıkmış, çok zorlanmış ama inememiş. Onu oynayalım mı? Tamam. <sighs> Çok yüksek, korkuyorum, korkuyorum. Evet gibi çok yüksek. Aa, düşeceğim bir. Biri yardım etsin. Ben yardım ederim. Ben çünkü bir kahramanım. Ben süper kızım. Ben de süper anne. Aa, yardım edin bize. Süper anne. Süper kız. Süper anne bunu kaldıracak. Yani ben. Çünkü bu büyük. Ben de bunu kaldıracağım. Aa, teşekkürler. Hadi kızım. Uyuma saatin geldi. Kızım hadi zil çaldı. Hmm. Bura kapandı.
Hmm. Hadi kızım, kahvaltı yapalım. Bu da değil, bu. İşte bu. Ne güzel çıtır çıtır yiyor değil mi? Bu kadar yeter. Hadi şimdi müzik saati. Sen bunu çal. Önce ben çalayım değil mi? Şimdi bunu çalalım. Hadi sen çal, ben üfleyeyim. Hmm, bakalım. Çok güzel çaldım bebeğim. Yani kızım. Hadi düdüğümüzü koyalım. Kızım. Hadi şimdi oyuncaklarla oynayalım. Değerli eşyaları bulma. Ama önce gösterelim bir arkadaşlara değil mi? Evet.
Evet Adelinka, nelerin varmış bakayım orada?
Bunun bir tane daha var bunda. Neredesin? Gel buraya, kaçma benden. Haylaz seni. <laughs> Bu bilezikten koptu.
Hmm.
Çünkü bileğimi sıkıyordu. Sıkmıyordu da öyle çıkmış işte. Onun bir paketi vardı. Onda yazıyordu ki bunları çıkar değerli eşyan olur yazıyordu. Benim de bileziğim daha güzel oldu. Artık sıkmıyor beni. Bu yapraklar üç tane. Aa, unutmuşum. Buraya koyalım. Ama sonra beraber toparlayacağız, tamam mı? Hep. Ay nerede bu görünmez şey? Evet. Ha, buraymış.
Bakın. Çok, bu en güzeli değil mi?
Evet.
Sonra beraber toparlayacağız. Hadi sen de bir tane çıkar. Görünmez şey. Ay şunu katalım ya da. Bu normal Lego parçası ama görünmez değil mi?
Evet.
Görünmez. Bu değerli eşya. <laughs> Bu da tiş, annemin tişörtünden çıktı. Yani. Hmm, baş, başka değerli eşya var mı? Yok. Hadi kızım toplayalım.
Meyvelerin ne var?
Sonra yine sayacağım. Ama hepsini yemeyeceğiz tabii.
Dolapta hangi meyvelerin, sebzelerin varmış?
Tatlılarım da var, merak etme. Var. Şekerler.
Şeker. Bayram şekerlerin duruyor.
<laughs>
Başka neyin var?
Bakalım. Şimdi meyveleri sayacağız. Tamam, tabii ki de yemeyeceğiz hepsini. Bakalım kaç tane muzumuz var. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane.
Beş tane havuçun var. Ananasın var mı?
Var var ama yarısı. Birini çünkü birini yemiş.
Yarım yemişsin bir yarısını.
Biz ikimiz yedik.
Tamam. Başka neyin var?
Üçlü havucum.
Evet. Bir tane domates mi var orada?
Çilek.
Çilek, evet.
Noktalı noktalı. Hı. Herhalde onu yapan herhalde onlara benek eklememişler değil mi pazarcılar?
Evet. Muz var.
Pazarcı amca.
Üç tane muzun var.
Üçlü.
Başka? Tavuk.
Ama bunu siyah çizgili yapmışlar. Gıda boyası.
Evet.
Gıda boyası çok sağlıklı.
Sağlıksız.
Neden?
Çünkü kimyasal var içinde. Sağlıksız gıda boyası.
İçinde ne var?
Bilemiyorum.
Ay, bu kızımın babaannesi diyor ki içinde ıspanak var.
Oo.
Öyle.
Öyle mi demiş? Hmm. Başka neyimiz var orada?
Tavuk.
Tavuk.
Başka? Kepçemiz var.
Kepçe.
Bir de portakal mı yarım?
Ay, bunun suyunu çıkartmak için kullanıyorum.
Evet.
Veya tavuğun e, şeylerini. Hmm, neydi o içindeki şeyler?
Kemik mi?
Benim boğazıma kaçtı geçen.
Kıkırdak mı?
Boğazımda takılı kaldı.
O balığınkiydi. Kılçık mı?
Balık değil de o tavuğun.
Hmm, kemiktir.
Boğazıma öyle bir takıldı ki.
Şey, Bebek'te de diyor villa var.